Merhaba. Clash Royale oynuyorum. Yanında İbrahim var. Hoş geldin İbrahim.
Yapamam. Komple. Merhabalar arkadaşlar. Royal oynuyoruz yanımda. Hoş.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Bayağıdır iki gündür falan.
Aynen.
Sebebi arkadaşlar Mustafa ile evimizin uzak olması. Başlayalım yoksa başkalarına karşı mı?
Attım mı? Attım attım attım.
Arkadaşlar desteği aldık ikimiz de.
O. Ben şimdi bitirdim.
Sen de mi? Al işte. Aynı mı?
Hadi. Aynen bir şey
Sende dondurma var mı?
var.
Ha, sen de öyle. Değil mi?
Ben çattım mı? Hoş koydum aynen. Ay kalktı piste.
Aha kalktı.
Vallahi.
<laughs> Kalktı kalktı. Her şeyi boşalttı. Tamam. Çok güzel. Çok iyi.
Hmm.
Ne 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 ne. Vay. Güzel taktik.
Kule bende.
Güzel taktik.
Vay. Demek ki yani internet. Abi devam ya.
Lan dev de donsa keşke.
<laughs>
Aslında var ya barbarlar için yapmıştım ben. Sen de mi barbar? <laughs> Abi bu maçı
Çünkü aşkımın desteğe girdim de ondan.
Ben, ben de sonra lav tızı yapacağım.
Tamam yap. Benim bir tane taktiğim var, merak etme.
Ve <laughs> görürsün. Ama balon kullanmayacağım bu sefer.
Tane taktiğim var, merak etme. Ne biliyor musun? Dana ya. Dakika.
Ya Pekka lav diye bir şey vurabiliyor mu?
Hayır, ben onu kullanacağım. Sen ikimiz değiştirdik.
Her an dondurma gelebilir.
Geldi. Çok yere geldi. Altta. Tamam.
Bomba.
Ben hadi al.
He? Ah! Yanlış dondurdum lan.
Aldım kuleyi.
Alamadım.
Geçmiş olsun. Aldı. Kapı olsun iyi bu.
Ya <laughs> al işte ya. Bu maç sende olabilir ama.
Komu mu geliyor? Komu mu geliyor?
O mu? Komboya gel.
Aa, iyi.
Dondur bir şey yapamadım ben kuleye.
Sıçtık mı ne? Sıçtık.
Bir de bombacı. Bir de mülayim.
Astrolojik bir durum.
Ah <laughs> ben de ok attım. <laughs> Allah.
Uzatma. Şimdi bir bombacı.
As.
Hoppala.
Hadi cuppala.
Hadi bacılar.
Hayvan hayvan.
Oba.
Aldı bunu helal. Geçmiş olsun İbo.
Sağ ol Mustafa.
Aldım helal.
Alamadım. Aldı helal diyor, alamadım. Ama ben kazanabilirim. Ama belki sen de alabilirsin. Şu an dondurma var elinde. Onu çok iyi biliyorum. Atacağım mı attım. Ama fazla bir işe yaramadı lan. Tamam aldım.
Öldüm. Hayvan o ne?
Şimdi ses yapıyorum ben.
Hayır. Acaba ne?
Sen bakarsın ya.
Burası misin ne?
Ben ne koyacağımı unuttum ya. Cadı.
Onu dokuz lira on altı mahvederim. Ama şunu şunu çıkartayım.
Tazıyı çıkartalım hemen.
Dur ben hemen şey, milyonsunu çıkartayım bir.
Ne?
Milyonsunu çıkartayım. Hayır abi. Korkmayın yine.
Gel çabuk gel.
Ne?
Attım ben attım. Bakma ya.
Abi bakacağım bana ne? Tamam koy bak koy bak. Yapacağım bak bak.
Ben de bakacağım.
Bak. At.
Bir dakika tamam.
At.
Kombom gerçekleşecek.
Tamam bekle.
Lavtazı açacağım, milyon sürüsünü açacağım, okları bir açacağım.
Tamam o kadar şimdi.
<laughs> Ben beklerim.
Sen biliyor musun?
Evet.
Ne konuşmuyorsun hiç?
Ben çok mu konuşuyorum?
Evet.
Dondurma atabilirsin. Alev topu. Bir tane daha vur. Tamam. Hala tazı atmadım. Hala bekliyorum.
Aldın ha o kuleyi.
Hayır alamadım.
Aldın. Hayır olacaksın.
Aldım mı orayı? Aldım mı orayı?
Aldın.
<laughs> Alamadım lan.
<laughs>
Alırım ki.
Alamazsın dedim mi?
Abi iki şey alıyorlar. Dolaylı yaptı taze yapmadı, korktun mu?
Ben mi?
Attı iyi. Ay, ay bu. Ana tamam abi de. Tamam. Çok iyi. Çok kötü. Taktik nasıl ama? Aldım kuleyi.
Alamaz. Her şeyi de aldı değil mi lan?
<laughs>
Alamıyor diyor, aldı.
Ben aldım kuleyi.
Ne?
Ben kuleyi aldım mı?
Evet. Aldım. Biliyorum. Yeter artık değil mi?
Tamam. Ben çok iyi vurdum oraya. Oğlum bayağı vurdum abi.
Aldım.
Çok geç attım. Ama çok geç attım. Aldım mı? Dön oraya helal. Heh.
Bu sefer hızlı attım. Önden attım ben de. <laughs>
Hızlı attım, önden attım onu.
O kaçacak şimdi.
Abi korkuyorum hala fazladan ya.
<laughs> Tekrar gelsin mi? Fantezisi var bende.
Abi bir tane mi geliyor?
<laughs> Lan geç attım. Atamadım dondurmayı zaten ya. Boş attım. Lan kule gidiyor. Kule gidiyor. <laughs> Kulem gidiyor. Gitti gidiyor. Allah balon gelir, balon gelirse alabilir.
Gel zaten. Ay öyle bir güzel attım ki. Ay of iyi. Öyle güzel attım iyi.
Tamam bir daha balon gelsin vursun alır.
Sen sen şey varsan donumu donumu alsan attı ya çocuk. Çocuğun zihnini okuyorum ya.
Çünkü combo öyle Mustafa. <laughs> Çocuğun zihnini okuyorum diyor ya.
Tazı istiyor mu?
Hayır.
<laughs> Çünkü iksirim yok, atamam.
Cadır.
Cadalos senin, Cadalos. <laughs>
Abi aldım. İpne de dondurma var mı?
Of çok Cici ez.
Abi! Bir daha tam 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 videoyu.
Gel sana. Ben aynı. Bu sayede yapışırsanız. Arkadaşlar klanımıza da iki üç
Aha. Aha tamam tamam. Aha aha. Tamam.
at istek.
Atıyor. Aha. Ne?
Durmaymış ya, al işte.
Ne korkum artık altınızda. <laughs>
Atmıyorum ben o
Atma. Daha iyi. Atmazsam olmaz.
Ale topu var mı sende?
Yok çarpma.
Çok iyi be. Barbarlara bu yıldırmazsa
As. Yok ya bana vurmadı.
baron vuracak. Bir tane vuracak ama.
Gö Abi!
Kötü oldum diyecekti, kendisi oldu. Aa, bombacı vurmadı. Ama şey şövalye vurdu ya. Senin vurduğundan daha fazla vurdum lan ben. Gelsin mi? Tabii.
Gelsin bana ne?
Ağlayacak. <laughs> Şu an devi yok. Bir şey yaptı. Kafayı niye böyle şey yapıyor? Aha.
Allah tadı açacak.
İksir yok ya şu an bunda.
Var da.
Var da atmıyor. Aldım.
Helal.
Şu an elinde çarpma yok.
Çarpma yok.
İşte şey yok. Çarpma diyorum ya.
Çok iyi iksir harcadı. Çok iyi iksir harcadı. İksir harcadı. Vur bir tane, bir tane patlatır kafana. Bir tane vurup kafana patlatırım ha.
Bir tane vuracak oğlum zaten. İkiyi de belki vuracak. Ama ikiyi vuramayacak.
Vuramadı. Tamam sıçtı.
<laughs> Vuramadı. Sandım vurdu. Bombacı aslında var ya bayağı bir vuruyor ha barbarlara.
Baya baya.
Gerçek diyor.
Tamam ne var diyor. Ben saklamıyorum zaten merak etme.
Lan yanlış yere attım. Korkudan vurdum. <laughs> Vallahi korkudan salladım dondurmayı.
Çok çok iyi geldin değil mi?
Ay.
Korkumu attım burayı. Tabii iki tane bir tane vurdu hatta. Aa!
Elimde vuracak şey kalmadı. Çok iyi. Çok iyi.
C nokta L B
Ben de onu istiyordum. At balonu.
Balon yok yine atayım.
Aldım.
Ana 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 ana.
Ne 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 ne. Haydi. Uf, çok iyi.
Uf,
G G L. Allah. Allah. Gidiyor kulem. Kulem gidiyor. Ama vere ho vere ho vere ho.
Vurma. Evet arkadaşlar, bunu böyle görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.